Miray hadi gel artık, ağaç oldum burada. Hadi şimdi kum oynuyoruz. Hadi gel. Bence şimdi kumdan kale yapalım. Olur mu?
Ben bunu yiyeyim.
Tamam, otur. Miray hangi kovayı seçiyorsun? Büyük olan mı, küçük olan mı?
Bunu.
Tamam, al bakalım.
Dedemiz
Şimdi bu küçük kova benim, o da Miray'ın. Şimdi al bakalım küreği. Diğeri kaybolmuş.
hemen bunu yapacağız.
Tamam, onunla mı dolduracaksın? Tamam, ben de bununla doldurayım o zaman.
Elime bir kere ışla.
Bak burada başka bir şeyler de var. Onlarla da doldurabilirsin.
Tamam.
Bence bu daha rahat. Bence bunu al.
Hayır, o şey.
Onu al. Tamam, o zaman ben bunu doldurayım. Acaba kim, kim ilk önce dolduracak? Hadi seni bekleyeyim biraz. Sonra bence üstüne oyuncak koyalım. Birimiz bunu koysun. Birimiz de bunu koyalım.
Ben bunu koyacağım.
Tamam, ben de bunu koyarım o zaman. Burada da top var. Tamam, ben de doldurmaya devam ediyorum.
Bunu oyamayacağım işte.
Onu yapmayacağım. Tamam. Yardım edeyim mi?
Ha, ben yardım edeyim.
Tamam. Benimki de dolmak üzere. Yarısı doldu.
Benim de yarısı doldu.
Evet. Senin de neredeyse dolmuş. Yardım edeyim biraz sana.
Ben,
Tamam, şimdi ben artık kendimi dolduracağım. Elimle mi doldursam? Daha hızlı olur. Bence elimle doldurayım.
ben bunu da dolduracağım.
Hani benimki dolmak üzere. Seninki de dolacak neredeyse. Miray, ayakkabılarını ters giymişsin.
Ha.
Hadi. Benimki doluyor. Oyuncağı da koyalım üstüne.
Ben içini veren mi?
Dur şunu doldurayım.
Değiştirelim mi?
Benimki doldu. İçine kum girmiş. Çıkartayım.
Bilgi de doldu.
Miray'ınki de doldu. Şimdi köpeği koysan da.
Bizim köpeğimiz var zaten.
Evet, bizim köpeğimiz de var değil mi?
Evet.
Al. <laughs> Top oynayalım mı biraz?
Neden?
Ha, yok, oynamayalım. Biraz kum oynayalım. Hadi şimdi oyuncakları alalım.
Ha, ben, ben, ben.
Şimdi dökelim. Sen mi dökeceksin? Tamam, dök. Üstüne mi döküyorsun?
<laughs> Daha
Her yeri toz oldu.
Bak şimdi arkadaşlar. Şimdi bakın şimdi. Bunu ben kule yapacağım.
Kule mi yapacaksın?
Evet. Kule olmayacak mı yoksa olacak.
Tamam.
Sonra bunu nasıl yapacağım?
Kule yapmak için ıslatman gerekiyor. Olmaz o yüzden. Baksana hiç olmuyor. Bak olmadı.
Orada şişme var. Şampuanla da yapabiliriz.
Miray sana meyve suyu getirdim. Hem de elmalı. İç bakalım. <laughs>
Bye bye. Abone olmayı unutmayın.